Ya İlahel Alemin, hacılarımızı kutlu yola, mübarek yola, Beytullah'ın yoluna uğurlamak üzere buraya toplandık. Uzaktan ve yakından gelen bütün kardeşlerimizin buraya gelişlerini hayra vesile eyle ya Rabbi. Tavaflarının makbul olmasını, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de vakfe yaparak, günahlarından arınmış olarak evlerine tekrar dönmelerini her bir hacımıza nasip ve lütfeyle ya Rabbi. Arafat'ın, Mina'nın, Müzdelife'nin hasretiyle yanıp tutuşan o gönülleriyle hacca gitmek üzere yazıldılar. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, bu bekleyişlerini de hayra vesile eyle. Ya Rabbel Alemin, hacılarımız başta olmak üzere bütün hacı kardeşlerimize, bu sene hacca giden kardeşlerimize hac ibadetlerini yaptıkları sürece, orada bulundukları sürece hastalıklardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna veşfina veşfi merdana verhamna verham mevtana vestecib duaena bi hurmetil Fatiha.
Allah kabul eylesin inşallah. Sahibi, lütfen acilen aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Valla çok mutluyuz. Herkese, dostlara, herkese Allah kabul etsin. Herkes hakkını helal etsin. Bizim hakkımız helal
Helal olsun.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
olsun.
on dört senedir bekliyoruz. Mutluyuz. İnşallah sağlıkla giderler gelirler. Sağlıklı sağlıklı bütün hacılar. Herkese selamlar.
Evet.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Efendim e, yakınlarınızı kutsal topraklara uğurladınız. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, geçen yıl e, aynı duyguları ben de hissediyordum. Geçen yıl ben gittim geldim. Geçen yıl ben de gittim geldim. Allah'ıma şükürler olsun, vazifemizi, görevimizi yaptık. Şu anda yoğun duygular içerisindeyim. Kendim gider gibiyim. Aynı şekilde kendim gider gibiyim. Ee, tanıdıklarımız da aynı şekilde çok heyecanlılar. Görevlerini yapmak için e, yoğun duygular içerisindeler. Onları e, Allah'ın izniyle sağ salim buradan e, uğurluyoruz. E, görevlerini, ibadetlerini layıkıyla yap, yapabilmelerini, e, hacılarının e, mebrur olmasını şimdiden diliyorum. E, onların hepsine bütün ibadetlerinde kolaylıklar diliyorum.
Yolları açık olsun inşallah. Çoluklarına, çocuklarına, tanıdıklarına, akrabalarına e, sağ salim, sıhhatli bir şekilde e, kavuşmalarını diliyorum. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İsminiz soy isminiz?
Abidin Gezer.
İlk defa mı gidiyor?
Ben geçen yıl gittim geldim. Bir defa hakkımız var zaten biliyorsunuz. Başka gitme hakkımız yok. Ama umre olayı, umre olayına istediğin zaman gidebiliyorsun.
La şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Ee, kutsal topraklara yakınlarınızı gönderiyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünüyorum? Bu ağlamayı düşünüyorum. Oraya bir an evvel ben de ulaşmayı düşünüyorum. İşte herkes böyle burada, burası böyle. Bu havayı almak için geldik yani. Sağ ol Allah.
Gitmediniz mi?
Acele edelim lütfen.
Siz henüz gitmediniz mi?
Gittim ben birkaç kere gittim.
Uğurlamaya gelen misafirler Artık girmeyelim.
Böyle görevli de gittim. Elhamdülillah gittik yani.
Hacı adaylarımızdan başkası otobüse girmesin.
Kaç yaşındasınız?
yetmiş altı.
İsminiz soy isminiz?
Ellem Evci. Ellem Hoca da diyorlar.
Teşekkürler hocam. Kutsal topraklara gidiyorsunuz. E, duygu düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok sevinçliyim. Daha bundan iyisi ne olur?
Allah herkese nasip etsin.
Allah herkese nasip etsin.
Kaç yaşındasınız?
yetmiş beş yaşındayım.
İsminiz soy isminiz?
Mehmet Erdoğan.
Teşekkürler. Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol, sağ ol.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz. Allah'ım bizi çağırdı inşallah. Allah'a misafiriz inşallah. Kutsal yerleri ziyarete gidiyoruz. Burada. Hüseyin abi burada mısın? Buradayım burada hocam.
Teşekkürler. İsminiz soy isminiz?
İsmim Hüseyin Taşbaşı.
Teyze merhabalar.
Merhabalar.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Ne
Elhamdülillah çok büyük duygu.
Bahtiyar abi.
Elhamdülillah. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
İsminiz soy isminiz?
Sariye Taşbaşı.
Teşekkürler.
Dölek. Yaşar abi buradasın. İbrahim Buğday. İbrahim Buğday.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Düşüncelerimiz seviniyoruz.
Sen bir yerleş de.
İşte Allah herkese nasip etsin. Bu iyi bir şey yani bir.
İlk defa mı gidiyorsunuz?
İki.
İkinci kez.
Ama biri erken oldu. otuz altı sene oldu.
otuz altı sene sonra tekrardan.
Tekrar.
Yakınlarınız da burada sizi uğurluyor.
Burada, hepsi buradalar bak çocuklar, hepsi burada.
Duygulandınız mı?
Haliyle. Tabii.
Teşekkürler.
Ağlattılar.
Gel gel buraya gel. Ağlattılar mı? İsminiz soy isminiz?
O, o bulunur teyzem, o sorun değil. Yakınlarınızı kutsal topraklara uğurluyorsunuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin inşallah. Kız kardeşim, emmin oğlu, tanıdıklarımız. Uğurluyoruz. Allah'ım herkese nasip etsin. İsteyip dileyen kullarına inşallah.
İsminiz, soy isminiz?
Hatice.
Hatice Dinler.
Hatice Dik.
Hatice Dik.
Teşekkürler. Kutsal topraklara yakınlarınızı uğurladınız. Ne düşünüyorsunuz?
Çok şükür Allah'ım bugünleri de gösterdi. Rabbim herkese nasip eylesin. Sağ salim gidip gelmeyi nasip eylesin.
Siz kimi uğurladınız?
Anneyle babayı.
Anne ile baba ilk defa mı gidiyorlar?
İlk defa. Umre'ye gittiler daha önce, hac. Haçlarına ilk defa.
Umre'den sonra şimdi de hac görevini yerine getirecekler.
Evet. Evet inşallah Allah nasip ederse.
Anladım. Duygusal anlar yaşıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Tabii, tabii duygusal gözyaşları bunlar.
İsminiz, soy isminiz?
Abdurrahman Akan.
Abdurrahman Akan, teşekkürler.
Akan.
Siz neler düşünüyorsunuz efendim? Peki, teşekkürler.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Otobüslerimizin arkasında bulunan araç sahiplerimiz, onlar kendilerini biliyorlar. Lütfen ivedi bir şekilde araçlarını çeksinler. Lütfen rica ediyoruz. Evet, kıymetli misafirlerimizin bir de şu anda otobüs otobüslerimizin rahatlıkla dönmesi için şu anda otobüslerimiz çıksa bile dönemiyor yola. Lütfen o yol üzerindeki araç sahiplerimiz de araçlarını kaldırsınlar lütfen. Otobüslerimizin dönüş istikametinde yol üzerinde bulunan araç sahiplerimiz lütfen araçlarımızı kaldıralım.
Bugün Karaman için çok önemli ve güzel bir gündü. yüz yetmiş tane hacımızı uğurladık. Diyanetle gidecek olan hocalarımızla beraber hocalarımızın refakatinde uğurladık. Cenab-ı Hak salimen ganimen gidip gelmeyi nasip eylesin. Gitmek üzere kayıtlı olan hacılarımıza da en kısa zamanda gitmeleri nasip eylesin Cenab-ı Hak. Hacılarımızın gerçekten heyecanı, hasreti doruktaydı. Diğer insanlarımızın, kardeşlerimizin de yine heyecanları vardı. Cenab-ı Hak gidiş geliş nasip eylesin arzu eden, isteyen bütün kardeşlerimize. Bugün güzel bir gündü. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Hacılarımıza kolaylıklar diliyoruz. Salimen ganimen gidip gelsinler inşallah.